Siberin Günlüğü.
Siber'in gününden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba.
Ben Murat, merhaba.
Murat'cığım seni çok özledik. Nasılsın?
Gayet iyiyim, ben de özledim. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor Siber'in günlüğü? Herkese merhaba tekrar.
Güzel gidiyor. İşte Kerem sağ olsun yokluğunu çok aratmıyor.
Hiç aratmaz.
Evet, keyifli keyifli devam ediyoruz. Ama seni de aramızda görmek istiyoruz tekrardan, özlüyoruz.
Ben de böyle arada fırsat oldukça gelmekten keyif alıyorum. Bundan sonra da yapmak istiyorum. Çok teşekkürler. Nasıl başlayalım? Sen başlamak ister misin habere, ben mi gireyim?
Olur. Citrix'le başlamak istiyorum çünkü önemli bir haber bu. Citrix'in sanıyorum bu seneki açığından çok fazla bahsetmedik. Yakın dönemde yayınlandı bu. 2022'ye 27518 kodlu bir CVE skoru var, kodu var. 9.6 CVE skoru. Aslında çok ciddi bir açık. Ben de muhtemelen o dönemde bunları yamamakla meşgul <laughs> olduğum için herhalde üst versiyona geçişle meşgul olduğum için bu haberi sunmamış olabilirim. Hatırlayamadım, bizim arşivde var mı yok mu, baktığımda da bulamadım. Şöyle ki bu açıklıktan aslında bu zero day ve hala devam ediyor ve herhangi bir workaround solution da çıkmadı. Yani herhangi bir yama, patch vesaire de çıkmadı bununla alakalı. Sadece bu açığın bulunduğu eski versiyonların üst versiyona geçme zorunluluğu var çıktığı günden beri. Fakat NSA biliyorsun, Amerika'daki güvenlik ajansı, Ulusal Güvenlik Ajansı NSA bir açıklama yaptı. Bu Çinli APT grupları var biliyorsun. İşte ısrarcı bir şekilde firmaların bu zero day'lerinden faydalanan. Bunların bayağı bir bu açıklıktan faydalandığıyla alakalı uyarılarda bulundu Amerikan hükümeti adına hem Amerikan şirketlerine hem de tüm dünyaya. Diyorlar ki buradaki işte Citrix'in Zero Day açığından faydalanarak gelir elde etmeye çalışıyorlar. Çünkü uzaktan komut çalıştırma açığı bu. 9.6 biliyorsun çok yüksek bir skor. Her zaman karşılaşmıyoruz. Ortamda herhangi bir kişinin gözetimi vesaire olmaksızın doğrudan uzaktan komut çalıştırarak bu uygulamalara, yani kurumsal olan uygulamalara da erişim ve bunların üzerinde de yine komut çalıştırabilme açığı var. Yani bütün kurum aslında ele geçirebilir anlamına geliyor bu. Burada yapılması gereken şey çok basit. 13.1 ve üstü olan bir versiyona geçilmesi gerekiyor aslında. 13.1'den eski olan bütün versiyonlarda da bu açık söz konusu. Buradaki açığı üstlenen bir grup yok. Yani hani terörist eylemlerde biliyorsun doğrudan bir üstlenme durumu söz konusu. Ama NSA yapmış olduğu incelemelerde, bu yapılan incelemelerin içerisinde Mandiant gibi security grupları da var. Onların da yapmış oldukları incelemelerde Çin kökenli olan APT grupları, isimlerini saymayacağım şimdi, 5 tane gruptan şüpheleniliyor. APT5 diyelim biz kabaca. Bu APT5 gruplarından şüpheleniyorlar. Zira onların ayak izlerini bulmuşlar yapılan incelemede. Burada şöyle bir anekdot var. Özellikle not düşülmüş. Çin'in 5 yıllık kalkınma planı gibi bir takım biliyorsun stratejik planları oluyor ülkelerin. Bu 14. 5 yıllık kalkınma planı içerisinde de bu tür APT gruplarını desteklemekle alakalı bir takım beyanatlara rastlamışlar ve bu beyanlar doğrultusunda bu firmaların, hack gruplarının bu durumdan faydalandığı açıklanmış.
Pulse VPN 2021'de çok kişi kullanıyor biliyorsun dünyada Pulse VPN'i. Orada da aynı şekilde Zero Day açığından faydalanan grupların aynı gruplar olduğunun altı çiziliyor. Önemli bir haber. Buradan tekrar herkese duyuralım. Bilmeyen duymayan kalmasın. Eğer Citrix'in Application Delivery Controller ürününü veya Gateway çözümlerini kullanıyorsanız 13.1 ve üstü bir versiyonda olmanız gerekiyor. Başka bir çözümü yok.
Çok teşekkürler. Ya da herhalde gidip geri düşüp SAML kimlik doğrulamayı kapatmak gerekecektir, değil mi?
Evet, SAML'da kapatabiliriz. Doğru, o da doğru.
Harika. Bu arada aklıma geldi. Haberini yorum yapmayacağım. Çok güzel anlattın. Teşekkürler Tuğba. Ama bu haberlere rastlarken ben de işte oradaki APT gruplarında Panda ismine rastladım. Oradan bir şey paylaşmak istedim. Hafif yeni yıla da yaklaşıyoruz galiba. Benim içimde öyle. Birazdan sunduğum haberde de anlayacaksın bunu. Gruplara isimler verirken farklı şirketler veya ya da işte 3 harfli, 4 harfli gruplar farklı hayvan isimlerini ya da bir takım başka isimler kullanıyorlar ülkeleri belirtmek için. Bazı şirketler mesela CrowdStrike her ülkeye bir hayvan ismi veriyor. Çin'in kod adı Panda. Biliyor musun diğer başka bildiğin ülkeler var mı? Bir iki tane saymamı ister misin?
Çok sevinirim. Panda'yı biliyordum, evet, Çin'le alakalı olduğunu. Panda grubunu zaten biliyoruz. Hatta burada da daha önceden bahsetmiştik böyle uzun zaman önce. Ama diğer hayvanları bilmiyorum. Bahseder misin?
Hepsini saymak çok uzun sürer. Bir iki tane hem önemli hem de benim hoşuma gideni paylaşayım. Bunlardan bir tanesi Rusya. Rusya ayı, bear lakabıyla gidiyor.
Evet, çok mantıklı.
Çin'i de çok mantıklı bulacaksın. Dragon. İran'ın tahmin ediyorum Stuxnet'ten sonra böyle bir isim verdiler. Çünkü ona kedi yavrusu, kitten demişler.
Allah Allah.
Ondan sonra herhangi bir ülkeye değil ama bir aktivist olanlara çakal diyorlar, jackal. Son olarak bir de Türkiye'yi sorayım. Biliyor musun Türkiye'nin kodu ne? Kurt, wolf.
Tam onu diyecektim. Ya kurttur ya köpektir diyecektim ki evet, yani bizim öyle bir grubumuz var biliyorsun. Bizim de bir <laughs> APT grubumuz var ve evet, Wolf.
Var.
Yani o yüzden bu isimleri almaları hiç şaşırtıcı değil. Aslında isimleri başkası yakıştırmış, bunlar da üstlenmiş gibi görünüyor sanki.
Üstlenmek değil tabii ama hani onlara yakıştırılmış ama hani işte bütün isimlerde doğru yani işte hani gerçek hayvan olması bile gerekmiyor Dragon'da olduğu gibi mesela. Ben de izinle haberimi sunayım. Ben böyle hani olan olayların haberleri yerine yavaştan yıl sonuna yaklaştığımız için biraz o taraflara bir bakmaya başladım. Orada bir şey dikkatimi çekti. IBM'in araştırma kendi içindeki grubu bir Intelligent Security Summit diye bir summit yaptılar. Ve 2023'ten ne bekliyoruzu yayınladılar. 2023'ten öne çıkan 6 tane öngörüyü IBM'in ağzından izninle paylaşmak istiyorum. Bunlardan ilki fidye saldırıları. 2022'de durmadı ama 2023'te daha da artacak. Ama özellikle de üretim ve tedarik zinciri tarafında daha da artacak olacağını söylüyor.
Bu zaten bizim haberlerimizde de yavaş yavaş öne çıkmaya başlayan bir şeydi biliyorsun Tuğba. Ama birinci öngörü bu. İkinci öngörü global resesyonun artmasıyla işte kiralık hacker, kiralık cracker mantığının hizmetlerinin çok artacağını, Cybercrime as a Service, CAAS kısaltması da geçiyor, çok hoşuma gitti. Artacağını öngörmüş yine IBM Security X-Force'un başındaki John Dwyer bunu söylemiş. Sosyal mühendislik yeni bir saha bulacak kendine. Endüstriyel kontrol sistemleri gibi bir varsayım var. Bu da Chief People Hacker yine IBM'den Stephanie Cruthers'ın söylediği bir öngörü. Saldırganlar bir takım yan adımlar atmak üzere, farklı yerlere bulaşmak üzere bir takım başka yeni güvenlik ürünlerini hedef seçmeye başlayacaklar. Bu da yine IBM'deki research'ın, araştırmanın başındaki yine demin söylediğim John Dwyer'ın söylediği bir şey. Orada da iki tane ürünü öne çıkartmış John. Çok aşamalı kimlik doğrulama, multi-factor authentication ve de son kullanıcılarda kullandığımız, son kullanıcı güvenliği için kullandığımız EDR ürünlerinde yönelik saldırılar olması gerektiğini söylüyor. Charles Henderson da demiş ki, bu da bütün o ekibin başı, Global Managing Partner'ı. Bu Zero Trust işi iyi hoş da bunu uygulamaya çalışınca 99 tane yeni problemle karşı karşıya geleceksin demiş. Ve hem uzmanlar hem de genel olarak hayata bakanlar bulutun güvenliğinin sağlanmasının ve buradaki iş gücü eksikliğinin oldukça önemli bir yer tutacağını söylemiş durumdalar. 2023 ile ilgili benim de aktaracağım 6 tane öngörü bu Tuğba.
Çok güzel. Zaten bazılarını görüyoruz ve yaşıyoruz halihazırda. Zero Trust konsepti yıllardır belki konuşuyoruz artık, eskidi bile pek çoğumuz için ama henüz kurumlarda, benim de gözlemlediğim kadarıyla henüz kurumlarda çok da implement edilmiş bir durumda değil. Eldeki teknolojilerde de zaten hani kullanıcılardan kaynaklanan <laughs> yine sıkıntılar var. Yani bunun yanında aslında çok da atlıyoruz bence. İnsanların hala bilgisayar okuryazarlığı yok Murat. Yani biz bilgi güvenliği eğitimi verelim vesaire falan diyoruz ama biz bilgi güvenliği eğitiminden önce aslında sıkı bir bilgisayar okuryazarlığı eğitimi vermemiz gerektiğini düşünüyorum ben hala. Madem endüstriye hedef alıyorlar, belki de endüstride çalışanlardan başlamamız gerekecek. Yani bilmiyorum. Sanayide biraz daha hizmet sektörüne nazaran sanki bilgisayar okuryazarlığı düşük gibi bir algım var. Ama bunu herhangi bir istatistiğe dayandıramam tabii, ispatlayamam. Öngörüler çok doğru, katılmamak mümkün değil.
Çok haklısın.
Başımızın belası ransomware ve bunu çekmeye devam edeceğiz yani. Hani aksi daha yenisi gelene kadar bunu yaşamaya devam edeceğiz. Artık hiç kimse eski tip saldırılarla uğraşmıyor farkındaysan yani. Hani doğrudan bir Ne bileyim eskisi gibi bir Swift saldırısı vesaire falan filandan ziyade artık coin hırsızlığı işte ve böyle milyon dolarlar mertebesinde bunlarla uğraşıyorlar. Bankalar, telekomünikasyon kuruluşları hep söylüyoruz. Bunlar güvenliğe ilk yatırım yapanlar sıralamasında birinci sıralarda yer alıyorlar. Çünkü regülasyonlar var bütün dünyada. Dolayısıyla bütçeleri de var. Tabii ki para da kazanıyorlar. Pek çoğu da karlı işletme. Dolayısıyla tabii ki onların güvenlik yatırımları olduğu için hacker artık yönünü buraya değil, daha ziyade güvenliğin G'sinden haberi olmayan, işte sanayiyle uğraşan vesaire farklı işletmelere, reel sektöre kaydı. Ransom açısından da en çok etkilenenler bunlar. Sağlık kuruluşlarını unutmayalım. Onlar da ayrı bir endüstri biliyorsun ve hemen hemen her hafta bununla alakalı çok acı haberler geliyor. Geçen hafta da yine Fransa'da bir dizi hastanenin hacklenmesiyle ilgili bir haber vardı ve hastalara bakamaz duruma geldiler. Başka yerlere sevk etmek zorunda kaldılar. Artık insan hayatını gerçekten tehdit eder noktaya kadar geldi ve bu durdurak bilmeyecek. Yani ülkeler arası bir konsorsiyum olmadığı müddetçe kaynağını buluruz, bulduğumuz yerde de o ülkeye artık savaş mı açarız, ambargo mu uygularız, neyse hani öyle bir şey olmadığı müddetçe bu Birleşmiş Milletler olur, ne bileyim NATO olur, Avrupa Birliği olur vesaire herhangi bir kurum tarafında bunu böyle yaşamaya devam edeceğiz maalesef. Bu durdurulamaz bir noktaya geldi. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretsin seneye diyelim şimdiden.
Çok teşekkürler güzel özet için. Katılmamak elde değil. Seneye daha iyi bir sene olsun. Orası kesin.
Peki, Siber'in günlüğünden bu hafta bu kadar diyelim o zaman.
Herkese sağlıklı, keyifli haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.